Murat Kurt T V YouTube kanalına hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni, yorum ve paylaşımlarınızı unutmamanızı hepinizden rica ediyoruz. Parma Yaylası video serimizin üçüncüsünde sizlerle birlikteyiz. İyi seyirler.
Gülgen dalsız olmaz mı da dalına kuş konmaz mı? Gülgen dalsız olmaz mı da dalına kuş konmaz mı?
Ulan sana yar bulunuyor da bana yar bulunmaz mı?
Sana yar bulunuyor da bana yar bulunmaz mı?
Zıganadan aşarsın bir kara duman mısın?
Kız sen benim başıma da püsküllü belamısın.
Zıganadan aşarsın bir kara duman mısın? Yar sen benim başıma da püsküllü bela.
Yar sen benim başıma da püsküllü belamısın.
Var ol Adem'im. Koçum benim, seni seviyorum.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olasın.
<laughs> İşte müzik bu.
Elinize ağzınıza sağlık.
Boş ver Samson'u Adnan, al arkana sepeti.
Gezelim memleketi.
Hiç, e, hiç şey olsun, zevkli tertli gezersin memleketi. <laughs>
Evet.
Evet, aynen öyle.
Güneş de ufak ufak ee, batım kısmında güneş batıyor. Gözlüklerimizi taktık güneşten etkilenmemek için, e, yanlış anlaşılmayalım. <laughs> Hocam böyle gözlüğümüzü çıkaralım, daha yakın birbirimizi görelim.
E, evet, böyle tanımazlar seni.
Murat, acını basiri.
Biraz e, buradaki yayla yayla durumunu da biraz dile getir. E, nasıl yaşıyorsun, ne yapıyorsun yaylada? Durumunu, vaziyetini, ineklerini.
Yaylada var burada ufak büyük sekiz dokuz tane şeylerim var, ineklerim var. Onlarla uğraşıyorum, arkadaşlarım onlardır.
Evet.
Onlarla beraber burada işte. Ee,
İsimlendirilmiş, bunların ismi koyulmuş değil mi? Hepsinin bir ismi var.
evet, bunların ismi iki tane öküz var. Birinin ismi İsmail'dir. Birisi Reşo.
Reşo.
Re.
Evet, inekler en büyük Kukaymano.
Bukaymano.
Arkadaki Kınali.
Kınali.
Peşinden efendime söyleyeyim Esma, Yosman. Sabah çıkarıyorum sığırları, bir daha üç gün sonra geliyorlar.
Doğrudur.
Bir tanesi var her gün geliyor sağılmak için. O birleri gelmeyi, sağ, bir tanesi kendi kendini sağıyor, emeği zaten. O biri de ahmak uyuyor onlara, devam ediyorlar.
Doğrudur.
O zaman ver türkünün gözüne.
Evet, e, herhangi bir e, yayındayız.
Şu an yayındayız. Bir sıkıntı yaşadık ama
E, ufak aksaklık oluyor. Malumunuz bulunduğumuz yer yayladayız.
yaylanın <laughs> soğuk suyu.
Yaylanın soğuk suyu deldi, bağrımı deldi.
Evet, yayladan gelen.
Yaylada olduğumuz için biraz yüksek bir alan.
Evet.
Kesinti olabiliyor internette burada. Dolayısıyla ondan yana bir sorun var. Ama onun dışında eğer oradan bir istek, bir arzu, bir temenni, dilek, dua, herhangi bir şey varsa bize iletin onu, bilgimiz olsun. Hocam Şey yapalım mı?
Buyur. Ne yapalım?
Ee, Toğomarimen var. E pembeli zofito, eklisan dagladiyas.
E pembeli zofito, eklisan daklalias.
Lalo lalo urlalis, sideroni kardias.
Sideroi kardias.
Lalo lalo urlalis, sideroni kardias.
Lalo lalo urlalis, E tohum vari men vari,
Alıp gidemem yari,
tohum vari men vari.
alıp gidemem yari.
Ola ya verin oni bana, gala gala şuları.
Gala gala şüleri, ya verin onu bana.
Ya verin oni bana, gala gala şuları.
Gala gala şüleri.
Asokome şerhume, koloncite fordume.
Asokome şerhume, kolonci fordume.
E pasina perose, nexerna naskodume.
Yepatina perose, nexerna naskodume.
Doğum marimen vari,
Alıp gidemem yari,
doğum marimen vari.
alıp gidemem yari.
Ya verin oni bana, gala gala şuları.
Gala gala şüleri, ya verin onu bana.
Oni bana, gala gala.
Gala gala şüleri.
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni.
Dağlar dağladı beni, gören ağladı beni.
Ander kalsın sevdalık, ipsiz bağladı beni.
Ander kalsın sevdalık, ipsiz bağladı beni.
Tohum var ben var.
Alıp gidemem yari,
Tohum var ben var.
alıp gidemem yari.
Ya verin onu bana, gala gala şuları.
Gala gala şüleri, ya verin onu bana, gala gala şüleri.
Doçayır kerem dişi, ate kofme dorloban.
Doçayır kerem disi, ade kofne dorloban.
Saresena beranya, eksen ve soromoban.
Faresena beranya, eksen ve soromoban.
Doğum var men var, alıp gidemem yari.
Doğum var men var, alıp gidemem yari.
Verseler onu bana, gala gala şuları.
Verseler onu bana, gala gala şuları.
Parma Yaylamızın dördüncü serisinde sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğeni, yorum ve paylaşımlarınızı unutmamanız dileğiyle.